Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde vektör alanların içine resim nasıl gömülür, resmi veya fotoğrafı o alanın içine nasıl yerleştirebiliriz? Bunu öğreneceğiz. Dilerseniz dersimize hemen başlayabiliriz. Öncelikle File menüsünden New diyerek yeni bir sayfa açıyoruz istediğimiz ölçülerde. Daha sonra File'dan Open diyerek şeklin içerisine gömmek istediğimiz bir görsel seçiyoruz. Bu görseli Move Tool yardımıyla tutup sürükleyebilirsiniz. Az önce açtığım sayfaya sürüklüyorum. Sayfanın üstüne geldiğimde mouse'umu bırakıyorum. Görselimin boyutunu küçültmek için kontrol T'ye basarak Shift tuşuyla orantılı bir şekilde deforme etmeden biraz küçültüyorum. Daha sonra buraya bir üçgen çizmeye karar verdim. Klavyeden U tuşuna basarak üçgen çizebilirim. Polygon Tool'u seçebilirsiniz. Polygon Tool'u seçtikten sonra yukarıda Sides kısmına kaçgen çizmek istiyorsanız onun sayısını girmeniz gerekiyor. Ben üç girdim ve üçgenimi çiziyorum. Üçgeni çizdikten sonra şu anda üçgeni çizdiğimiz layer bir vektör layer'ı. Bizim bunu resim haline getirmemiz gerekiyor. Yani rasterize etmemiz gerekiyor. Eğer rasterize etmezsek fotoğrafımızı bu şeklin içerisine gömemeyiz. Polygon bir yazan layer'ımızın üzerine sağ tıklayıp rasterize layer diyoruz. Artık Polygon bir layer'ımız bir resim. Fotoğrafımızın olduğu layer'ı Polygon birin üstüne sürükleyerek fotoğrafımızı yukarı çıkartıyoruz. Artık fotoğrafımız şeklin üstünde. kontrol T diyerek bunu şekle göre biraz büyütüyorum. Alttaki üçgeni görebilmeniz için fotoğrafın opasitesini düşürebilirsiniz. Fotoğrafın şeklin neresine gelmesini istiyorsanız bir ayarlama yapabilirsiniz bu şekilde. Daha sonra opasiteyi yükselterek eski haline getirebilirsiniz. Son bir işlemimiz kaldı. Layer bir, yani fotoğrafımızın olduğu layer'a sağ tıklayarak Create Clipping Mask, yani kırpma maskesi ekle kısmına tıklayarak fotoğrafımızı az önce çizdiğimiz üçgenin içerisine yerleştiriyoruz. Fotoğrafımızın üçgenin dışında kalan kısımları silindi mi peki? Hayır, silinmedi. Move Tool'dayken yine fotoğrafımızın olduğu layer'dayken istediğimiz gibi oynatabiliriz. Üçgenin dışında kalan kısımlar yok oldu. Görmüyoruz.
Böylece fotoğrafımızın istediğimiz bölümünü bu şeklin içerisine yerleştirebiliyoruz. Daha sonra bu şekli tasarımımızın herhangi bir yerine getirebilmek için Shift tuşuna basarak Polygon bir ve Layer bir kısımlarını aynı anda seçili hale getirip o şekilde oynatıyoruz. İkisini birden küçültmek için de yine ikisinin seçili olmasına dikkat edin. Kontrol T diyerek küçültebilirsiniz. Sadece fotoğrafınızı küçültmek istiyorsanız fotoğrafınızın olduğu layer'dayken Kontrol T diyebilir. Şeklinizdeki hiçbir değiş, şeklinizi hiçbir değişime uğratmadan sadece fotoğrafınızı büyütüp küçültebilirsiniz. Evet arkadaşlar, dersimiz bu kadar. Eğer faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmanızı çok isterim. Dersimi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.